İnsan etkileşimleriyle dolu bir dünyada yaşıyoruz. Kalabalık şehirlerden sakin köylere kadar her yer topluluklarla çevrili. Peki, hiç bu toplumların nasıl işlediğini, insanların bu sosyal yapılar içinde neden belirli şekillerde davrandığını düşündünüz mü? İşte tam da bu noktada sosyoloji devreye giriyor. Sosyoloji, toplumun sırlarını açan bir anahtar gibidir. Hayatımızı şekillendiren görünmez güçleri anlamamıza yardımcı olur. Bu video, sizi sosyolojinin temellerine doğru bir yolculuğa çıkaracak, anahtar kavramlarını keşfedecek ve çevremizdeki dünyayı anlamamıza nasıl yardımcı olduğunu göreceğiz. Bu yolculuğun sonunda insan toplumunun karmaşık işleyişine dair yeni bir bakış açısı kazanacaksınız. Günlük yaşamlarımızı etkileyen kalıpları, bağlantıları ve güçleri fark etmeye başlayacaksınız. Hadi başlayalım. Sosyoloji, insan toplumu ve sosyal davranış bilimidir. İnsanların gruplar halinde nasıl etkileşim kurduğunu, ilişkiler oluşturduğunu ve sosyal yapılar yarattığını inceler. Sosyologlar, sosyal dünyayı inceleyen dedektifler gibidir. Sosyal olayları gözlemlemek, analiz etmek ve açıklamak için bilimsel yöntemler kullanırlar. Sosyolojiyi dev bir büyüteç olarak hayal edin. İnsan etkileşiminin karmaşık ayrıntılarına odaklanır. Toplumların neden belirli şekillerde yapılandığını anlamamıza yardımcı olur. Ayrıca bu yapıların sonuçlarını anlamamıza da yardımcı olur. Sosyoloji sağduyudan daha fazlasıdır. Varsayımlarımıza meydan okur ve bizi sosyal dünya hakkında eleştirel düşünmeye zorlar. Sosyolojiyi inceleyerek insan davranışlarının karmaşıklığı ve hayatımızı şekillendiren faktörler hakkında değerli bilgiler ediniriz. Toplumlar dura değildir, sürekli değişiyorlar. Bir dans gibi, toplumlar da çeşitli faktörlere tepki olarak hareket eder ve değişir. Bu değişikliklere toplumsal dinamikler denir. Bir toplum içindeki değişim ve etkileşim kalıplarını temsil ederler. Göç, toplumsal dinamiklere bir örnektir. İnsanlar bir yerden başka bir yere göç ettiklerinde, kültürlerini ve fikirlerini de beraberlerinde getirirler. Bu da kültürel değişime ve çeşitliliğe yol açabilir. Kültürel değişimler bir başka örnektir. Toplumlar geliştikçe değerleri, inançları ve normları zamanla değişebilir. Toplumsal dinamikleri anlamak, dünyamızın karmaşıklığını kavramak için çok önemlidir. Sosyal eğilimleri anlamamıza, gelecekteki değişiklikleri tahmin etmemize ve sosyal sorunları etkili bir şekilde ele almamıza yardımcı olur.
Kültür, toplumları bir arada tutan yapıştırıcıdır. Sosyal sistemlerimizi programlayan yazılım gibidir. Kültür, bir nesilden diğerine aktarılan ortak değerleri, inançları, normları, dili ve maddi nesneleri kapsar. Kültürü bir alet kutusu olarak düşünün. Sosyal dünyada yolumuzu bulmamız için bize gereken araçları sağlar. Bu araçlar arasında dilimiz, değerlerimiz ve doğru ile yanlış anlayışımız yer alır. Kültür algılarımızı şekillendirir, davranışlarımızı etkiler ve başkalarıyla nasıl etkileşim kuracağımızı tanımlar. Yediğimiz yemekten giydiğimiz kıyafetlere kadar kültür, hayatımızın her alanına nüfuz eder. Kültürü anlamak, insan toplumlarının çeşitliliğini takdir etmek ve kültürler arası anlayışı geliştirmek için çok önemlidir. Bir toplumdaki herkesin güce, kaynaklara ve fırsatlara eşit erişimi yoktur. Bu eşitsiz dağılıma sosyal tabakalaşma denir. Bir toplum içindeki bireylerin ve grupların hiyerarşik düzenlenmesini ifade eder. Toplumu bir piramit olarak hayal edin. En tepede en çok güce ve kaynağa sahip olanlar bulunur. En altta ise en azına sahip olanlar bulunur. Sosyal tabakalaşma, zenginlik, gelir, eğitim, meslek ve sosyal statü gibi faktörlere dayanabilir. Sosyal tabakalaşmanın bireyler ve toplumlar üzerinde derin bir etkisi vardır. Sosyal eşitsizliğe, ayrımcılığa ve belirli gruplar için sınırlı fırsatlara yol açabilir. Sosyal tabakalaşmayı anlamak, bu sorunları ele almak ve daha adil ve eşitlikçi bir toplum yaratmak için çok önemlidir. Doğduğumuz andan itibaren toplumumuzun kurallarını öğrenmek için ömür boyu süren bir sürece başlarız. Bu sürece sosyalleşme denir. Bireylerin kendi kültürlerinin değerlerini, inançlarını, normlarını ve davranışlarını öğrendiği süreçtir. Sosyalleşmeyi bir oyun olarak düşünün. Büyüdükçe oyunun kurallarını ailelerimizden, akranlarımızdan, okullarımızdan ve medyadan öğreniriz. Bu kurallar bize farklı sosyal durumlarda nasıl davranacağımızı ve toplumun bir üyesi olarak bizden neler beklendiğini öğretir. Sosyalleşme, bireylerin toplumun işleyen birer üyesi olabilmesi için olmazsa olmazdır. Bize bir kimlik duygusu kazandırır, başkalarıyla nasıl etkileşim kuracağımızı öğretir ve kültürümüzün değerlerini ve inançlarını içselleştirmemize yardımcı olur. Sosyoloji sadece soyut bir akademik disiplin değildir. Şehir planlaması, eğitim ve sağlık gibi çeşitli alanlarda gerçek dünya uygulamaları vardır.
Sosyologlar, sosyal dinamikler, kültür ve sosyal tabakalaşma bilgilerini kullanarak sosyal sorunları ele alır ve insanların yaşamlarını iyileştirir. Şehir planlamasında sosyologlar, kapsayıcı ve eşitlikçi şehirler tasarlamak için yardımcı olurlar. İnsanların çevreleriyle nasıl etkileşim kurduğunu ve kentsel alanların sosyal uyumu teşvik etmek için nasıl tasarlanabileceğini incelerler. Eğitimde sosyologlar, eğitimsel sonuçları etkileyen sosyal faktörleri incelerler. Eşitsizliği azaltmak ve tüm öğrenciler için eşit fırsatları teşvik etmek için çalışırlar. Sağlık alanında sosyologlar, sağlığın sosyal belirleyicilerini incelerler. Yoksulluk, sağlık hizmetlerine erişim ve ayrımcılık gibi faktörlerin insanların sağlık durumlarını nasıl etkileyebileceğini analiz ederler. Bu sosyal faktörleri anlayarak sağlık çalışanları daha etkili müdahaleler geliştirebilir ve toplumların genel refahını iyileştirebilirler. Sosyoloji, bugün dünyamızın karşı karşıya olduğu zorlukları anlamak ve ele almak için güçlü bir araçtır. Bize insan davranışı, sosyal yapılar ve toplumsal dinamikler hakkında daha derin bir anlayış sağlayarak sosyoloji, daha adil, eşitlikçi ve sürdürülebilir toplumlar yaratmamıza yardımcı olur. Araştırma, analiz ve savunuculuk yoluyla sosyologlar politika yapımına, toplum kalkınmasına ve sosyal değişime katkıda bulunur. Eşitsizliği azaltmak, sosyal adaleti teşvik etmek ve marjinalleşmiş toplulukların yaşamlarını iyileştirmek için çalışırlar. Sosyolojik hayal gücünü benimseyerek, çevremizdeki dünya hakkında daha incelikli ve şefkatli bir anlayış geliştirebiliriz. Adaletsizliğe meydan okuyabilir, eşitliği teşvik edebilir ve herkes için daha parlak bir gelecek yaratmak için birlikte çalışabiliriz.